Tuncay. Gel bak. Sana bir şey söyleyeyim mi? Kapıyı kapat.
Söyle.
Gel. Oğlum senin bu kanalın sayısı düşüyor, abonelerin.
Kaç olmuş?
Bakayım en son 1839. Tuncay.
Efendim.
Kapının arkasından bekliyordun lan.
Yo.
Gel, sana güzel bir haberim var.
Ben şu içerideydim, sesini duydum.
Gel. Sana bir sürprizim var.
Ne?
Otur, heyecanlanma. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Hazır mısın?
Hazırım.
YouTube'dan para geldi sana.
Yalan.
Ciddiyim, sana sürpriz yaptım ben. İlk paranı alıyorsun. Burada. Tebrik ederim. Buyur. Gözlerim içine niye bakayım? Doğru söylüyorum.
Yalan.
Aa, düşürdü heyecandan parayı.
Gerçekten.
Gerçekten. Ya. Ne yap? Gördün mü parayı? Para kazandın YouTube'dan.
Emin misin?
Evet.
Nasıl geldi?
Neden inanmak istemiyorsun?
E sen gitmedin ki bankaya.
Hayır, ben işten gelirken almıştım. Sonra dedim Tuncay'a sürpriz yapayım. Ya. Ne yapacağım paranı?
YouTube için bir şey alacağım.
YouTube için YouTube'a hediye mi alacaksın? <laughs>
Hayır hayır. Yani alacağım, çekeceğim.
Video çekmeyi mi harcayacaksın?
Evet.
Vay, YouTube'dan gelen YouTube'a mı gitsin diyor.
Evet.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ne? Başka para mı?
Başka para değil, o parayı alacağım çünkü o benim paramdı. Seni kandırdım, sana şaka yaptım.
Biliyordum tabii.
<laughs> Nereden biliyordun?
Biliyordum. Çünkü belli gelmeyeceği.
Niye?
Gelmeyeceği belli. Ben de kalsaydı anlardım.
Ney kalsaydı?
Ben de para kalsaydı anlardım benim
Ama şimdi daha yeni söyledim.
İşte.
Sana şaka yaptım.
İntikamın kötü olacak.
<laughs> Neyim kötü olacak? İntikamın. <laughs> Oy. Bir daha söyle bakayım.
İntikamın kötü olacak.
Çok korktum. Ama ben sana şaka yaptım eğlen diye. Çok çirkin şeysin sen böyle.
Kandırıcı baba.
Evet. Ama şaka yaptım. İnsanlar şaka yapıyor.
Ah! Ah! Baba!
<laughs> Tuncay düşüyor sayın seyirciler.
Baba!
<laughs> Canlı yayın kazası.
Ay!
<laughs>
Ay.
Babayla uğraşırsan böyle işte. Hani benden intikam alıyordun?
Alacağım.
<laughs>
Bekle sen. Bekle kalkayım da şuradan. Oy.
Babaya böyle karşı gelirsen <laughs> Allah'ın sopası yok ki işte düşürür.
Aa bak. YouTube'dan para gelmiş.
Aa çok güzel. Bakayım 20 lira. Aa yaşasın.
Benim olacak o.
Köşeyi döndük. Tabii ki senin olacak.
<laughs> Aa sen.
Al senin olsun. Oy ben kurban olurum sana. Tamam senin olsun aşkım.
<laughs> Aa.
Çirkinleş.
Gözüm gözüm gözüm.
Evet ışık vuruyor. Tamam hoşça kal yap. Hoşça kal yap kapatalım.
Hoşça kal. Abone olmayı unutmayın. Like atın.
Boş ver olmasınlar.
Ya hayır. Alın alın alın.
Senin gibi şımarık birine niye abone olsunlar?
Ben şımarık mı değilim.
<laughs> Aa olmadı ki ama.
Neden?
Çünkü şımarık olduğunu ispat etmiş oldun.
Tık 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 tık.
İşte şımarık hareketler.
Tık.
Tamam Tuncay kapatıyorum.
Hokus pokus.